Evet, merhaba herkese. Bugün yapmak istediğim tam gerçek anlamda bir limon veya portakal yağı değil, yağ yatırılmış veya alkole yatırılmış tentür nasıl yapabiliriz? Sirkeli suda beklettim. Turunçgillerde hemen hemen aynı maddeler var. Bugün bahsetmek istediğim kimyasal madde de limonen. Adı üstünde limonda da var, portakalda da var, diğer turunçgillerde de var. Kansere bile iyi geldiği, karaciğer fonksiyonlarına iyi geldiği, kokusundan da anlayacağınız üzere tazelenme, canlanma etkisi veriyor. Yani böyle sanki akciğerler açılıyor. İştah açma, yağları yakma gibi özellikler de var. Tabii bunları %100 işte ben bir limon yağı içtim, bütün yağlarım gidecek, spor yapmadan kilo vereceğim. İşte yuttum biraz, bütün karaciğer sorunlarım gitti, siroz hastalığım geçti, öyle de dememek lazım tabii ki. Bunlar çok küçük maddeler, vücudumuzda yani bir limit değerini aşması gerekiyor. İnternette bilgi kirliliği var. Yazmış da yazmış. Herkes yazıyor biliyorsun. Şimdi o ayrı bir konu, onu geçiyoruz. Genelde tam dış tarafında oluyor. Bir de iç tarafında biliyorsunuz beyaz bir taraf var. Buna da pektin diyoruz. Acı madde. Onu ayrı yapacağız. Hatta ben hazırladım. Pektin maddesi, yani içindeki beyaz kısımdan. Bunu başka bir videoda anlatacağım. Pektin de bu arada o da çok faydalı. Reçel yapımında, jelleşme yapımında kullanılıyor. İki türlü ayırmamız gerekiyor. Ayırabiliriz. Ya bir rende vasıtasıyla veya burada da yaptığım gibi kesiyorum ve bir kaşık vasıtasıyla bunları ayırıyorum. Maddesi olmuyor. Diğer bir malzememiz yağ ve çok da videolarda en çok yağ gördüm. Zeytinyağına yatırılıyor. Şimdi biz bunun kokusunu almak istiyoruz değil mi? Şimdi burada kullandığınız ağır baskın kokusu olan bir yağ. Yani siz burada portakal kokusunu bu sefer alamazsınız. Nötre yakın yağları tercih ediyoruz. Alkole yatırmak istiyorsak benim daha önce yaptığım gibi şöyle parça parçaya ayırıp alkolde bekletebiliriz. Çünkü bunlar çok böyle rendeden geçmese de alkol onları çok iyi çözebilir. Hatta 2-3 gün beklemesi bile yeterli. Kapağının mutlaka kapalı olması gerekiyor. Çünkü buharlaşır, hemen kaçar. Bu arada bu yağlar da çok uçucu yağlardır. Bütün aromatik yağlar genelde uçucudur. Fakat özellikle portakal ve limon çok daha uçucudur. Diğer bir yöntem, yağa yatıracaksak da rende yöntemi yapıyoruz. İyice parçalanmasını istiyoruz. Rendeden geçireceklerimi jojoba yağına yatırıp yaklaşık 40 gün bekleteceğim. İnfüze olmasını bekleyeceğim. Diğer yöntemde hem pektin kısmını ayırmak istiyorum bir kaşıkla, hem de dış kesimini ayıracağım. Onları da alkole yatıracağız. Tentür yapacağız. Rende ile başlayalım. Şimdi hızlandırıyorum. İşte pektin dediğimiz o beyaz taraflarını ayrı aldım. Bunu da küçük küçük şöyle makasla kesiyorum. Temiz bir makasla iyice parçalar haline getiriyorum. Bunları da alkole yatıracağım. Tentürümüz hazır. Bu bir portakal tentürü. Yani alkole infüze edilmiş, alkole karıştırılmış portakal özütü. Bak, canlandırıcı bir koku elde etmiş oluyorsunuz. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese daha sağlıklı, daha güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.